İncir uçtu. İncir ağacının tepedeki dalına bir incir kuşu konmuştu. İncir kuşu gün boyu çalışıp durdu. Yerden kuru dalları, samanları topladı. İncir ağacının dalına taşıdı. Dalın üzerine küçük bir yuva yaptı. Sonra da cik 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 diye öterek şarkı söylemeye başladı. İncir ağacı çok mutluydu. Artık diğer ağaçlar gibi onun da bir konuğu olmuştu. "Hoş geldin minik kuş yuvana. Dallarımı şenlendirdin şarkınla," dedi. İncir kuşu yeni yuvasını da incir ağacını da çok sevmişti. Ağaca konukseverliği için teşekkür etti. Günler gelip geçiyordu. İncir kuşu karnını ağaçtaki kurtçuklarla doyuruyordu. Dallarda incirler büyüyordu. Bir gün küçük kuş yumurtladı. Tam 3 tane yumurtası vardı. Yumurtalarının üzerine kuluçkaya yattı. Güzel sesiyle şarkı söylemeye başladı. Dalları bir o yana bir bu yana salladı rüzgar. İncir ağacının yaprakları hışırdadı. Kuş da incir ağacı da mışıl mışıl uykuya daldı. Günler sonra yumurtalar çatladı. İncir ağacının konukları çoğalmıştı. 3 yumurtadan tam 3 minik yavru çıkmıştı. İncir kuşu yavrularına yiyecek taşıyordu. Onları da minik böcekler ve solucanlarla besliyordu. Yavrular günden güne büyüyordu. Bir sabah erkenden uyandı incir kuşu. Yavrularına, "Hadi artık uçmayı öğrenmenin zamanı geldi," dedi. Onlara nasıl kanat çırpacaklarını gösterdi. "Kanatlarınızı bir yelpaze gibi açın. Olduğunuz yerde pıt pıt kanat çırpın." Üç minik kuş annelerinin söylediği gibi yaptılar. Yuvalarında kanatlarını açıp kapatarak pıt pıt çırptılar. Bunu günlerce yaptılar. Kanatlarını açıp açıp kapattılar. Kapatıp açıp çırptılar. Bir gün anne kuş, "Dalda bu kadar kanat çırpmak yeterli. Artık uçmanız gerekli," dedi. Sonra da onlara nasıl uçulacağını gösterdi. "Kanatlarınızı açın, kendinizi hop diye boşluğa bırakın. Size öğrettiğim gibi çırpın kanatlarınızı." Yavrular kanatlarını yavaşça açtılar. İki minik kuş kendilerini aşağı bıraktılar. İkisi de kanatlarını çırparak uçuyordu artık.
Yalnız yuvadaki bir yavru öylece duruyordu. Anne kuş, "Hadi sen de kardeşlerin gibi uçsana. Kendini boşluğa bırakıp kanatlarını çırpsana," dedi. Ama yavru kuş korkuyordu. O gün kardeşleri uçarken o yuvada durdu. Günler geçiyor, yavru kuş hala uçamıyordu. Kardeşleri ise anneleriyle birlikte uçuyordu. O gün de anne kuş ve 2 yavru uçup gitmişti. Uçamayan yavru kuş yuvada yalnız kalmıştı. İncir ağacı onunla konuşmaya başladı. "Hey küçük kuş, incir sever misin?" "Bilmem, hiç yemedim ki." İncirlerim ballıdır, tatlıdır. İncir kuşları incirlerime bayılır," dedi ağaç. "Annem bizim incir kuşu olduğumuzu söylüyor. O halde ben de incirleri severim." "Ne duruyorsun o zaman? Bir incir yesene." Küçük kuş yanı başındaki bir inciri gagaladı. Ama o incir henüz olgunlaşmamıştı. "Annemin söylediği gibi büyümemiş hiçbiri. Hem incirler büyürse annem bana getirir. En tatlısını yedirir." İncir ağacı ona alt dallarındaki bir inciri gösterdi. "Diğerleri değil ama bu incirin büyüdü. Bence herkesten önce onun tadına sen bakmalısın," dedi. Küçük kuş acıkmıştı. "Yürüyerek o dala ulaşırım, inciri gagalarım," diye düşündü. Yuvadan çıkıp dalın üzerinde minik adımlarla yürüdü. Sonra da gözünü kapatıp hop diye aşağıdaki dala atladı. İşte incir bu daldaydı. 3 adımda incire ulaştı. Gagalayıp yemeye başladı. İncir kuşu inciri yerken rüzgar çıktı aniden. Ağacın dallarını bir o yana bir bu yana salladı. Küçük kuş panikle bağırdı. "Yo, düşüyorum." "Düşmüyorsun, uçuyorsun," dedi incir ağacı. O sırada annesi ve kardeşleri çıka geldi. Yavru kuş onlara olanları anlattı. "İncir yerken ayağım kaydı. Sonra kanatlarım açıldı. Sandım ki düşüyorum. Bir de baktım uçuyorum." O günden sonra yavru kuşu herkes incir diye çağırır oldu. İncir yiyecekler arasında en çok inciri sevmişti. İncir uçtu, uçtu, uçtu. İncirlerle karnını doyurdu, durdu.